Merhabalar. Bugün analog fotoğrafçılar tarafından hala çok sevilen Canon'un başlangıç seviyesi olarak adlandırabileceğimiz A E bir modelini incelemeye çalışacağım. Makinemiz bin dokuz yüz yetmiş altı yılından bin dokuz yüz seksen dört yılına kadar yaklaşık sekiz milyon adet üretilmiş. Kullanıcı dostu bir makineymiş. Canon F bir ve Canon A bire göre en düşük, e, maliyetli fotoğraf makinesiymiş. E, hala popülerliğini koruyor. Her analog fotoğrafçı, yani analog fotoğrafçılığa başlayan her insanın hayallerini süslüyor desek, e, doğru olur sanıyorum ki. Makinemiz tamamen elektronik bir makine, yani pilsiz hiçbir şekilde çalışmıyor. dört L R kırk dört pil kullanıyor makinemiz, altı voltluk ve, e, pil haznesi şurada. E, söylenenlere göre lazerlerin kullandığı dört adet L R kırk dört pili, e, bir alüminyum folyo ile ufak bir destek yaparak da bu makinede kullanabiliyorsunuz. Makinemizin arka kapağı şu şekilde açılıyor. Şu çentik yukarı çekiliyor ve makinemizin arka kapağı açılıyor. Makinemizin üst kısmına gelelim. E, makinemiz şu şekilde şimdi kapalı konumda. Fakat biz bu kolu şuraya çektiğimiz zaman makine çekime hazır olacaktır. Makineyi kullanmadığımız zaman pilin bitmemesi için, e, makineyi kapamamız gerekiyor. Şu şekilde de bize on saniyelik bir self timer süresi verecektir. Hemen deneyelim. Yaklaştıkça hızlanıyor. Yani süre azaldıkça. Ee, şurada bir adet batarya kontrol tuşumuz bulunur. Batarya kontrol tuşuna bastığımız zaman vizörden bakarak, e, enstantane eğer beş nokta sekizin altındaysa bataryamız iyi bir konumda, eğer beş nokta sekizin üstündeyse ya da en tepe noktayı gösteriyorsa bataryamızın değişme zamanı gelmiş demektir. E, lensimiz şu şekilde şuradaki tuşa basarak açılır ve, e, Canon yazısının altındaki küçük kırmızı nokta lensin üstündeki küçük kırmızı nokta ile eşleştirerek yeniden yerine takılır. Makinemizin enstantane çarkı hemen kurma kolunun yanında, altında daha doğrusu, e, makinemize şu şekilde binden iki saniyeye kadar olan enstantaneyi girebiliriz. I S O ve A S A ayarlarımızı, yani I S O ayarlarımızı enstantane çarkı yukarı çekilip döndürmek suretiyle yapılabilir. üç bin iki yüzden yirmi beş enstantaneye kadar bir aralığı var.
Makinemizin alt kısmında bir adet tripod girişi, e, motor winder için e, gerekli e, <laughs> şeyler, yani burayı açıyorsunuz, e, winder'ı o şekilde takıyorsunuz ve filmi boşa alma tuşu bulunur. Filmimiz bittikten sonra onu şimdi gösterebilirim. E, film aşağıdaki filmi boşa alma tuşuna basıp kurma buradaki kolu şu okun gösterdiği yöne doğru çevirerek e, filmimizi topluyoruz. E, zaten film bittiğinde hissedeceksinizdir. E, çok boşalacak, yani çok hafif dö- rahat dönmeye başlayacaktır makine. Makinemizin üstünde flash kızağımız bulunuyor. Bu flash kızağımıza e, o dönem üretilmiş flashları takabildiğimiz gibi şu an Canon'un e, hala hazırda yeni flashlarını da takabilirsiniz. Hatta bir tetikleyici yardımıyla e, kablosuz bile çalıştırabilirsiniz makineyi. O videoyu da daha sonra e, yüklerim. E, yine orada olduğu gibi şurada da küçük bir e, flash senkronizasyon portumuz var kablolu flashlar için. E, makineyi flashlı modda e, altmış enstantanede kullanmamız gerekiyor. Şurada zaten görürsünüz flash işareti var. E, şurada da bir e, poz sayacımız var. Onun dışında makinenin önünde e, bir adet diyafram ön izleme tuşu. Şu şekilde diyaframımızı ön izleyebiliyoruz. Hop, şuraya basınca hemen geri geliyor. E, şurada da deklanşöre yarım basmaksızın e, pozometreyi aktif hale getirebileceğimiz tuşumuz bulunuyor. Şu ise, şu gri tuş ise ters ışık kontrol düğmesidir. E, bu arada demiştik e, makinemizi nasıl, yani en basit şekilde anlatmaya çalışırsam makine şu şekilde kullanılır. E, film takılışıyla başlayayım. Bunu yukarı kaldırarak filmimizi takıyoruz. Filmimizi şuraya, şuradaki şeye soktuktan sonra kurma kolumuzu biraz hareket ettirerek biraz hareket ettirerek e, dişlilere, şuradaki dişlilerle filmimizin temas etmesini ve toplanmasını bekliyoruz. Biraz daha toplandığından emin olduğumuz anda bunu kapatıyoruz ve e, şuradaki, yani iki, toplam iki kez çevirmemiz gerekiyor bundan sonra. Pozumuz sıfırlandığında da, yani şu e, bize iki tane şey verir, e, ekstra verir. E, şimdi birinci e, Basarsak ve şey yaparsak, ben <laughs> içinde film olduğu için gösteremiyorum maalesef. E, çekmiş oluruz. Yani filmimizi sardık. E, iki kez deklanşörümüze basıp filmimizi, hemen filmi geri topladım. Bu arada filmi geri toplamayı da e, yanlışlıkla gösterdim. <laughs> Aslında e, hemen göstermeyecektim. E, ne yaptım? Filmi boşalma tuşuna bastım ve kolumuzu sardım. E, makine onun dışında nasıl kullanılır? Yani ben bu makineyi yeni aldım. Nasıl kullanacağını hiçbir şekilde bilmiyorum. E, pilimizi makinemizin içine taktık. Filmimizin takılışını gösterdim. Filmimizi taktık. Daha sonra makinemizi açık konuma getirdik. Kurma kolumuzu yine kurduk. Daha doğrusu makineyi zaten açık olması gerekiyor filmi. Neyse, kurduktan sonra makinemiz açık konumda. E, bu deklanşörümüz iki kademeli bir deklanşördür. Yani bu deklanşöre yarım bastığımız zaman pozometreyi aktif hale getiririz. Ve e, burada bize e, öncelikle diyelim mesela yüz yirmi ve e, güneşli bir havadayız. yüz yirmi beş veya iki yüz elli enstantaneye ayarladık. Deklanşörümüze yarım bastığımız zaman bize vizörde işte beş nokta sekiz, dört veya on bir gibi değerler verecektir. Bu değerleri de şu şekilde enstantane çarkımıza gireceğiz. Mesela güneşli bir havadayız. yüz yirmi beş diyelim. beş altı verdi bize. Hemen beş altıyı ayarladık ve pozumuzu çektik. Onun dışında e, otomatik enstantane modu da var. Pardon, otomatik diyafram modu da var. Buradan tuşa basıp, şu tuşa basıp A'ya getirdiğiniz zaman makine diyaframı otomatik olarak ayarlayacaktır. Yani siz enstantanenizi ayarladığınız makinede diyaframı ayarlayacaktır. Ee, onun dışında söylemeyi unuttuğum bir şey yok herhalde. Peki, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler.